Cumhuriyet'ten geriye kalan. Her Cumhuriyet Bayramı'nda benim aklımda kalan babama sen ne güzel babasın dediğim gündür. Bir Cumhuriyet Bayramı idi ve ben ilkokula henüz başlamıştım. Gündüz kutlamalar yapıldıktan sonra akşam fener alayı yapılacaktı ve benim fenerim yoktu. Üzgün olduğumu anlayan babam, bir sopanın ucuna konserve kutusu takmaya çalışırken, onun çabası hoşuma gitmiş olmalı ki, fener tamamlanınca sen ne güzel babasın diye haykırmışım. O gün bugündür bu konu her Cumhuriyet Bayramı'nda anımsanır. Kim ne derse desin, o günlerde Cumhuriyet hala Cumhuriyet gibiydi. Valisi vali, kaymakamı kaymakam, öğretmeni öğretmen gibiydi. Fethullah ve benzerleri henüz iktidar olmamışlardı ve imamı da imam, müezzini müezzin gibiydi. Ezanı hocanın doğal sesinden dinlerken zevk alırdık. Ki, şimdiki gibi hoparlörden yapılan çığırtkanlığa duyulan tiksinçliklere yer yoktu. Cumhurbaşkanına saygısızlık etmek kimsenin aklına gelmezdi. Bakanların her biri kendi alanlarında otorite idiler ve çıkan yasaların çoğu onların adlarıyla anılırdı. Yani bakanlar bakan gibiydiler. Şimdiki gibi kabinenin göstermelik üyeleri olarak ancak ve sadece kendi paylarına yaptıkları yolsuzluklarla anılmıyorlardı. Reisin maşası olmanın dışında zerre onur ve saygınlık taşımayan aşağılık isimler değillerdi yani. Ordu ordu gibiydi, komutan komutan gibi. Her komutanın kendine özgü bir saygınlığı vardı. Devlet memurları devleti temsil ettiklerinin bilinç ve sorumluluğundaydılar. Devlet memuruna rüşvet teklif etmek dahi zordu. Yargıçlar hukuka, savcılar cumhuriyete bağlıydılar. Hepsi dört dörtlük müydü denilecek olursa, hata ve noksanlar önemsenecek bir boyutta değildi diyerek burada duralım. Şimdi Anıtkabir'e gitmek zahmetine katılan Cumhuriyet düşmanı sözde Cumhurbaşkanına Anıtkabir'de güya tezahürat yapmak adeti doğdu. Bu zevzekleri dağıtmayan Anıtkabir komutanına lanet olsun diyorum. Başka hiçbir kusuru olmasa, onun bir Türk ordusu komutanı olmadığı bu tutumuyla bellidir. Kimi komutanları kızdırma pahasına, Türk ordusu mu kalmış diye sormak isterim. Ve dönüp Cumhuriyet Bayramı'nı nasıl da coşkulu kutladık diyenlere de bir çift sözümüz olsun. Sizler gerçekten bir cumhuriyetimiz kaldığına inanıyor musunuz? Peki ama Cumhuriyet'in ne olduğu konusunda zerre bilginiz var mı? Yoksa sevgili Can Ataklı'nın ağabeyi Memduh Bayraktaroğlu'ndan mı öğreniyorsunuz Cumhuriyeti?
Yoksa sözde Emekçi Partisi, sosyalist, komünist diğer sahte solcular gibi Cumhuriyet'in kazanımlarını küçümsüyor musunuz? Yoksa kendilerinin reddedildiğini düşünen Demlililer gibi Cumhuriyet'in kazanımlarını ret mi ediyorsunuz? Yoksa hayırlı cumalar der gibi hayırlı bayramlar diyerek mi kutluyorsunuz? Bakınız, size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de Cumhuriyeti kuran irade, bir halk iradesi değildi ama amaçladığı gibi Cumhuriyeti Türk toplumuna içselleştirmeyi başardı. İşte daha ilkokul çağında, Cumhuriyet Bayramı'nı gereği gibi kutlayamamanın burukluğunu hisseden Cumhuriyet nesli tükenmek üzeredir. Ve bu kuşak Cumhuriyeti, kuruluşundaki sağlam temeller üzerinde çağının gereklerine göre daha da geliştirecek olan kuşaktır. Bilim ve sürekli kendisini aşma çabası ile. Yoksa ne hamaset nutukları atarak ve ne de kimi yüzeysel bilgilere dayanarak eklektik yorumlamalarla Cumhuriyet anlatılamaz. Anlatmak için anlamış olmak gerekiyor. Türkiye'de kitle şöyle dursun Cumhuriyeti anlamış kaç kişi var diye sorulacak olursa, bir elin parmakları kadar kalmıştır diyeceğim. C H P dahil şu yüzlerce parti yöneticilerinin tümünün Cumhuriyet'in henüz A B C'sini bile bilmediklerini söyleyebilirim. Bunların söz ve bildirilerindeki aymazlık bile bunu kanıtlamaya yeter. Cumhuriyet'ten geriye kalan, demek ki bir yürek burukluğundan başka bir şey değildir. Diğerlerinde olduğu gibi, bu bayramda da yüreği burkulmayan, her kim varsa, o Cumhuriyeti kavrayamamıştır diyerek noktalayalım. Habib Hamza Erdem.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.